Merhaba sevgili, sevgili arkadaşlar. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den herkese selamlar. Efendim yine aşı çalışmalarına kaldığımız yer itibariyle devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bizim buradaki şöyle bir efendim şuraya yapacağım bunu hemen. Evet. Bakalım hangisi uygun. Şöyle şuradan yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bunu böyle yaptık. Şimdi bu şekilde efendim. Hemen şuradan da şeyimi gerçekleştireyim. Kesimimi yapayım şuradan. Evet arkadaşlar. Bunu da yaptık. Hemen şu üst tarafını da şöyle bağlayayım.
Evet. Beni uğraştırmadığı için teşekkür ediyorum bu sefer bu bağa. Efendim burayı yapmıştık böyle. Şimdi de aşımız burada. Şuradan şöyle gerçekleştiriyorum. Bakalım dokularımız hangi manada. Şöyle yaptığımız zaman evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bu iş tamam. Şimdi bunu da bu şekilde.